Kasabanın kenarında küçük bir bağ evi vardı. Yıllar boyunca boş kalmış, kapıları pas tutmuş, duvarları sarmaşıklarla kaplanmıştı. Fakat bir yaz sabahı, evin penceresinde yeniden ışık belirdi. Evin yeni sahibi, şehirden gelen Sevim Hanım'dı. altmış yaşını geride bırakmış, hayatın ona yüklediği yalnızlığı yanında getirmişti. Gençliğinde büyük hayaller kurmuş ama yıllar içinde kader onu sessiz bir köşeye itmişti. Kasabaya gelişinin ardında gizli bir neden vardı: yeniden nefes alabilmek. Kasabanın diğer ucunda ise Hasan yaşıyordu. altmış beş yaşında eski bir bağcıydı. Karısını yıllar önce kaybetmiş, günlerini toprağa bakarak, ağaçlarla konuşarak geçiriyordu. Onu herkes tanırdı, dürüstlüğüyle, biraz da inatçılığıyla. Bir sabah, Sevim Hanım bağ evinin önünde otururken Hasan yanından geçti. Elinde budama makası, omzunda eski bir sepet vardı.
Göz göze geldiler.
Hasan kısa bir selam verdi ama Sevim Hanım'ın bakışları uzun sürdü. Çünkü o bakışta yorgun bir adamın kalbinin derinlikleri vardı. O akşam Sevim Hanım eski bir deftere şu satırları yazdı. Hayat bazen gençlikte başlamaz. Bazen en geç kaldığın anda gerçek hikayen başlar. Ve o gece kapısının altından ince bir kağıt bırakıldı. Kağıtta tek bir cümle vardı. Kalbin hala çiçek açabilir. Sevim Hanım sabah erkenden uyandı. Masasının üzerinde duran küçük kağıt hala oradaydı. Kalbin hala çiçek açabilir. Bu cümle, yıllardır içinde susturduğu bir şeyi uyandırmıştı. O gün bağ evinin önünde otururken Hasan tekrar yanından geçti. Sepetinde üzüm yaprakları vardı. Sevim Hanım cesaretini toplayarak sordu. Bahçeniz çok güzel görünüyor. Bana da nasıl bakacağımı öğretir misiniz? Hasan şaşırdı. Yıllardır kimse ondan böyle bir şey istememişti. Hafifçe gülümsedi. Toprak sabır ister, dedi. Eğer beklemeyi bilirseniz, size karşılığını verir. O günden sonra, Hasan sık sık Sevim Hanım'ın evine uğramaya başladı. Ona fidan dikmeyi, asmaların nasıl budanacağını, toprağın susuz kaldığını nasıl anlayacağını anlattı. Sevim Hanım defterine her gün notlar aldı. Ama defterin sayfalarında sadece bağcılıkla ilgili cümleler değil, hislerinin de izleri vardı. Onun sesinde güven var. Onun ellerinde yılların emeği var. Kasaba kısa sürede bu yakınlığı fark etti. Çeşme başında kadınlar fısıldaştı. Hasan her gün o evin etrafında. Sevim Hanım şehirden boşuna gelmedi galiba. Sevim Hanım dedikoduları duyuyordu ama içinde garip bir huzur vardı. Çünkü uzun yıllar sonra ilk kez kalbinin kapıları aralanıyordu.
Bir akşamüstü Hasan bahçedeki asmalara bakarken durdu, Sevim Hanım'a döndü. Toprak bana bir şey öğretti, dedi. Bazı fidanlar geç filizlenir. Ama kökleri derin olur. O anda Sevim Hanım'ın kalbi hızla çarpmaya başladı. Çünkü onun da hayatı, geç filizlenen bir fidan gibiydi. Tam o sırada, rüzgarla kapının altından yeni bir kağıt uçtu. Sevim Hanım eğilip aldı. Bu defa yazan cümle şuydu. Geç açan çiçek, en uzun süre kokar. Sevim Hanım o gece uyuyamadı. Elinde tuttuğu kağıttaki cümle kulaklarında yankılanıyordu. Geç açan çiçek, en uzun süre kokar. Sabah olunca Hasan bahçeye uğradı. Sevim Hanım ona kağıdı gösterdi. Bunu kim bırakıyor, biliyor musunuz? Diye sordu. Hasan şaşkınlıkla baktı. Hayır. Ama belli ki sizi bir şeylere inandırmak istiyor. İkisi birlikte bağlarda çalışmaya devam ettiler. Toprağa dokunurken her ikisinin de kalplerinde eski yaralar açılıp kapanıyordu. Hasan, gençliğinde kaybettiği eşini hatırlıyordu. Sevim Hanım ise şehirde yarım kalmış hayatını. Ama her geçen gün aralarındaki sessiz bağ daha da güçleniyordu. Bir gün Sevim Hanım, Hasan'ın eski defterlerinden birini buldu. İçinde yıllar boyunca yazılmış kısa cümleler vardı.
Toprak sabırdır.
Yağmur yeniden gelir. Kalp kırılır ama tekrar yeşerir.
Sevim Hanım, satırların arasında kendi yalnızlığını gördü.
Demek sen de hep yazmışsın, dedi. Hasan utanarak başını çevirdi. Ben konuşmayı beceremedim. Kelimelerimi toprağa sakladım. Akşam olduğunda ikisi bağ evinin önünde oturdu. Gün batımı gökyüzünü kızıla boyuyordu. Hasan derin bir nefes aldı. Sevim Hanım, dedi. Ben artık kendime itiraf ediyorum. Sizin yanınızda yıllardır kaybettiğim huzuru buluyorum. Sevim Hanım'ın gözleri doldu. Sessizce cevap verdi. Ben de öyle hissediyorum. Kalbim yeniden çiçek açıyor. Tam o anda, rüzgarla üçüncü bir kağıt uçup önlerine düştü. Bu defa yazı daha netti. Kalpler birleştiğinde, bahar hiç bitmez. Ertesi gün kasaba, iki ismi daha çok konuşmaya başladı. Çeşme başında su dolduran kadınlar, kahvede oturan yaşlılar. Herkes aynı soruyu soruyordu. Hasan ile Sevim gerçekten birbirine gönül mü verdi? Sevim Hanım bu fısıltıları duyuyordu. Eskiden olsa utanır, geri çekilirdi. Ama şimdi içinde başka bir cesaret vardı.
Çünkü kalbi uzun yıllar sonra yeniden atmaya başlamıştı. O akşam Hasan Bağ evine uğradı. Yanında küçük bir sepet vardı. İçinde en güzel üzümlerden yapılmış taze pekmez vardı. "Senin için kaynattım," dedi. Sevim Hanım şaşırdı. Bunca yıl sonra birisi bana hediye getirdi. Unutulmuş bir duygu bu. İkisi verandada oturdular. Ay ışığı asmaları aydınlatıyordu. Hasan biraz çekinerek konuştu. "Sevim Hanım, ben gençliğimde aşkı bildim. Ama sonra hayatım yalnızlıkla geçti. Şimdi seninle konuşurken anlıyorum ki, insan kalbi yaşlanmıyor. Yalnızlıkla külleniyor." Sevim Hanım'ın gözlerinden yaşlar süzüldü. Ben de öyle hissettim. Şehirde kalabalığın içinde bile yapayalnızdım. Buraya kaçtım. Ama belki de buraya gelişim bir kaçış değil, kaderdi. Tam o sırada rüzgarla birlikte bir kağıt daha verandaya savruldu. İkisi de şaşkınlıkla baktı. Sevim Hanım eğilip aldı. Bu kez cümle daha derindi. Yaş aşkı engellemez. Aşk, insanı yeniden genç kılar. Hasan bu satırı yüksek sesle okudu. Ardından Sevim Hanım'ın gözlerinin içine baktı. Belki de biz, geç açan ama en güçlü çiçeğiz, dedi. Kasabada söylentiler artık daha yüksek sesle dolaşıyordu. Çeşmenin başında su dolduran kadınlar, ellerindeki testileri unutup fısıldaşıyorlardı. Sevim Hanım şehirden gelmişti ama görüyoruz ki Hasan'ın etrafından ayrılmıyor. Belki de kalpleri çoktan birbirine bağlandı. Kahvede oturan yaşlılar da aynı konuyu konuşuyordu. Kimisi başını sallayıp onaylıyor, kimisi ise kaşlarını çatıyordu. Ama her cümle aynı yere çıkıyordu. Kasabada yeni bir hikaye filizleniyordu. Sevim Hanım bunları duyduğunda kalbinde hafif bir ürperti hissetti. Yıllar önce olsaydı bu sözler onu korkutur, hemen geri adım atmasına neden olurdu. Ama şimdi farklıydı. Çünkü kalbi uzun bir uykudan uyanmış, yeniden çiçek açmaya başlamıştı. O akşamüstü Hasan elinde küçük bir sepetle bağ evinin kapısını çaldı. İçeri girdiğinde sepeti masanın üzerine koydu. İçinde en tatlı üzümlerden yapılmış taze pekmez vardı. "Senin için yaptım," dedi utangaç bir sesle. Sevim Hanım'ın gözleri doldu. Yıllardır kimse bana böyle bir hediye getirmedi. Bunu unutmuşum, insanın değerli hissetmesi ne kadar güzelmiş.
İkisi verandaya çıktılar. Güneş batmış, gökyüzü kızıl ile mora boyanmıştı. Sarmaşıkların arasından gelen rüzgar, asmaları hışırdatıyordu. Ay yavaş yavaş yükseliyor, bağın üzerine gümüş bir ışık serpiyordu. Hasan sessizce oturdu, sonra cesaretini toplayarak konuştu. Sevim Hanım, ben gençliğimde aşkı bildim. O sevgiyi kaybettim. O günden sonra kalbimi kapattım. Ama seninle konuşurken, gülüşünü duyarken, anlıyorum ki, insanın kalbi yaşlanmaz. Yalnızlıkla küllenir ama doğru nefesle yeniden alevlenir. Sevim Hanım gözlerini yere indirdi ama dudaklarından sessiz bir titremeyle kelimeler döküldü. Ben de öyle hissettim. Şehirde kalabalığın içinde bile yapayalnızdım. Gözlerimde gülümseme vardı ama içimde hep bir boşluk. Buraya kaçtım. Ama belki de bu bir kaçış değil, kaderin bana sunduğu yeni bir başlangıçtı. Hasan ona yaklaştı ama mesafeyi aşmadan, yalnızca gözlerinin içine bakarak fısıldadı. Biliyor musun? Toprak bana hep bir ders verdi. Eğer bir fidan geç açarsa, kökleri daha güçlü olur. Belki biz de öyleyiz. Tam o sırada, rüzgar aniden yön değiştirdi. Bahçedeki asmalar sallandı, verandanın altına ince bir kağıt savruldu. İkisi de irkildi. Sevim Hanım eğilip kağıdı aldı. Karanlıkta zor seçilen satırları, titreyen elleriyle okudu. Yaş aşkı engellemez. Aşk, insanı yeniden genç kılar. Sevim Hanım bu satırları sesli okudu. Gözlerinden yaşlar süzülürken Hasan ona yaklaştı. Belki de biz, dedi yavaşça, geç açan ama en uzun yaşayan çiçeğiz. O anda ikisinin de kalplerinde aynı duygu büyüyordu. Yıllarca yalnızlıkla beslenmiş, yarım kalmış hisler, şimdi birbirini bulmuştu. Ve bu buluşma, kasabanın bütün dedikodularından daha güçlüydü. Kasaba günlerdir aynı söylentiyi konuşuyordu. Kahvede oturan yaşlılar, çeşme başındaki kadınlar, sokakta oyun oynayan çocuklar bile artık aynı şeyi fısıldıyordu. Hasan ile Sevim Hanım birbirine gönül verdi. Bu yaştan sonra aşk olur mu? Olur, çünkü kalbin yaşı yoktur. Sevim Hanım duyduklarını önemsememeye çalışıyordu. Ama içten içe biliyordu ki, kasabanın bakışları kolay kolay susmayacaktı. Hasan ise sakin ama kararlıydı. O akşam Sevim Hanım'ın kapısına geldi, verandada karşısına oturdu. Sevim, dedi ilk defa adını kısaltarak. Ben denize, toprağa, rüzgara alıştım. Ama hiçbirine bu kadar bağlanmadım. Senin yanındayken kalbim yeniden genç hissediyor. Sevim Hanım gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı. Ben yıllardır kalabalıkların içinde yalnızdım. Şimdi ise yalnızlığın içinde bir kalabalık hissediyorum, çünkü sen varsın.
Tam o anda rüzgarla son bir kağıt daha geldi. İkisi birlikte eğilip aldılar. Kağıtta tek bir cümle yazıyordu. Gerçek aşk, zamanı değil, kalbi dinler. Sevim Hanım'ın gözlerinden yaşlar süzüldü. Hasan elini uzattı, onun elini tuttu. İkisinin elleri, yılların yorgunluğunu unutmuş gibi kenetlendi. Ertesi gün, kasaba meydanında alışılmadık bir sahne yaşandı. Hasan ve Sevim yan yana yürüyerek meydana geldiler. İnsanların bakışları üzerlerindeydi. Bir an sessizlik oldu. Sonra Sevim Hanım, yıllardır içinde sakladığı cesareti buldu ve yüksek sesle konuştu. Evet, biz birbirimizi sevdik. Geç yaşta, beklenmedik bir zamanda. Ama aşk utanç değil, gururdur. Bizim kalplerimiz hala çiçek açıyor. Kalabalık bir süre sessiz kaldı. Sonra yaşlı bir kadın öne çıktı, gülümsedi. Çiçek açmak için bahar beklenmez. Bazen sonbaharda açan çiçek en güzeli olur. Bu sözle birlikte, kasaba halkının yüzlerinde yavaş yavaş gülümsemeler belirdi. Dedikodular sustu, yerini kabullenişe bıraktı. O gece Sevim Hanım defterinin son sayfasına yazdı. Geç gelen aşk en derin aşktır. Çünkü yılların sessizliği, kalbin sözlerini daha da kıymetli kılar. Hasan defteri kapatıp ona baktı. Bizim baharımız şimdi başlıyor, dedi. Ve o andan sonra, ikisinin hayatı artık yalnızlıkla değil, yan yana yürüyen iki kalple doluydu.